Cümleten selamünaleyküm değerli izleyenler. on üç Kasım Perşembe gününden herkese selamlar. Bugün hava biraz yağmurlu. Bahçemize geldik. Tavuklarımıza bakmak için. Yemlerini, sularını değiştirdim. Taze yemlerini verdim. Şimdi yumurta toplamaya gidiyorum. Bakalım ne kadar yumurta yapmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir müsaade eder misiniz? Hanımlar lütfen. Çık, çıkın dışarıya. Şuradan başlayalım. Bir, iki, üç. Maşallah. Kaç oldu? Beş. Altı. Hmm. Bayağı iri bir yumurta. Dostum biraz sakin ol. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Başka var mı? Başka yok. Evet. Dokuz yumurta. Teşekkürler çocuklar. Kapatıyoruz.
Evet, dokuz yumurta aldık bugün. Allah bereket versin. Şöyle bırakayım. Bahçemizde de güncel durum bu şekilde. Ispanağımız, marullarımız bayağı büyüdüler. kırk bin kere maşallah. Yani on beş güne kadar yiyebiliriz. Şu kenarda boydan boya maydanozumuz var. Kenar boyunca marul, marul. Burası da marul. Daha yeni fidelenmişti. Burası da ıspanak. Yani şuradaki ıspanak bittiği zaman burası yetişecek. Bu şekilde. Şu alanı da tavuklar için hazırlamıştım. Buraya da pazı mancarı tohum ektik. Onlar da bitmeye başladılar. İlkbaharda burayı telle çevireceğim. Tavuklarım burada gezecekler. Bol bol yeşilliğin içinde. Yani şu ekili alan olduğu, olduğu sürece hayvanlarımı salamıyorum buraya. Yani yeşillikten mahrum kalıyorlar ama ben de şöyle bir çözüm buldum. Taze taze etraftan yoluyorum yeşilliği. Ve şu şekilde sepetin içinde hayvanlarıma veriyorum. Yani taze yedirmeye çalışıyorum. Her ne kadar dışarıya salamasam da ekili alanlarımız olduğu için kümesimizde durum bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.